Kompost duymuşsunuzdur belki. Kompostlama, gübre aslında çözünebilir biyolojik şeylerin gübreye, verimli, humuslu şeylere dönüştürülmesi anlamında kullanılıyor. Ben evde yapabileceğimiz basit bir şey göstermek istiyorum. İşte burada talaş, bulduğunuz bir marangozdan aldığınız talaş olabilir. Bahçedeki kuru dallar, karbon, kağıt, tuvalet kağıdı belki bir yere kadar kullanabilirsiniz. Kağıt parçaları vesaire. Onlar karbon görevi görüyor. Bunlar yediğimiz şeylerde hep azot. Bunları yaklaşık işte böyle toprağa döküp sonra bunların üzerine işte talaşla, aslında bunlar yarı yarıya gibi bir oranı kabaca öyle diyebiliriz. Yani azot karbon oranı eşit gibi. Buna soğuk kompost deniyor. Anaerobik ya aerobik bitki şeyler, bakteriler burada çalışıp çürüme başlıyor. Bunlar çürüyüp işte bitkinin alabileceği besin maddelerine dönüşmeye başlıyor. Bu gelecek ekolojik yani için yapabileceğimiz şeylerden bir tanesi. Çünkü bunların şehir çöpünün yaklaşık yarısı bunlardan oluşuyor ama bunlar çöp değil, toprağa geri kazandırılmalı ve bizim modern antroposen denilen işte insanın teknik olarak şey yaptığı ama doğadan koptuğu çağda bu geri dönüş, yani bu dönüşüm, her şeyin toprağa dönmesi, tekrar ondan çıkması döngüsünü bozduğumuz için bu döngüye tekrar yardım edebileceğimiz bir durum bu. Biyolojik çözünebilir şeyler toprağa döndüğünde tekrar bize meyve sebze yiyecek olarak veya hayvanların, bitkilerin döngüsüne faydalı şeylere dönüşebiliyor. Burada sonra aslında kompostlardan bak kendiliğinden çıkan mesela ayva ağacı komposttaki bir şeyden. Bu bahçede de aslında kendiliğinden çıkan ağaçlar olmaya başlıyor kompost gömdükçe. Oralarda da var ve aslında biyolojide de görüyoruz ki aslında bir toprağı rahat bırakırsak önce kendi küçük tek yıllık, iki yıllıklar, sonra böyle ağaçlar çıka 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 sonra bir kendi ekosistemini oluşturuyor ve Canlılığını, dengesini buluyor. Yani ağaçların olduğu, kuşların geldiği, artık böceklerin vesaire mantarların bir şey oluyor. Biz de sanıyoruz ki hep böyle çorak topraklara işte bir şeyler ekip biçmek işte açık kalacak. Yani yenebilecek şeyler 200'ün üstünde mi? Çok az şey insan yetiştiriyor ama doğada kaç binlerce yenebilir ot vesaire var. Yabani şeyler giderek azalıyor. Bunların farkındalığını ne kadar çok arttırırsak, çocuklarımıza öğretirsek, bilirsek o kadar iyi. Yani bu bahçeye insanlar bakımsız, çok kötü diye bakıyorlar ama biz kompost gömerek ve birazcık bazı yerlerinde de işte bitki yetiştirerek ve zeytin ağacı ekerek işte çok güzel olduğunu görüyoruz. Bu yabani otlar çünkü doğanın öz evlatları. Yani kendiliğindenliği günlük hayatımıza da sokmak, zorlamadan yaşamak, bunların hepsi aslında bir yerde aynı gibi bir anlayış olarak. Bu da adaçayı. Geçen sene ekmiştik. Anadolu adaçayı. Bunlar hiç su istemeden yetişebilen şeyler. O yüzden yazın olmadığımızda da ölmüyor. Biberiye şey yine öyle. Bu mesela bunlar pancar, çöpe atılan pancarların köklendiğini görüp ekmiştim. Bak şimdi onlar da canlı kalmış ve büyümeye başlıyorlar. Şuralarda soğanlar var. Kompost yaptığım toprak güzel oluyor. Koyulaşıyor rengi ve verimlileşiyor gerçekten. Bundan sonra buna bir şeyler ekmek güzel. Siz de denemenizi tavsiye ediyorum. Son maydanoz ekmiştim. Ama pek de olmamış. Neyse, şimdilik sevgiler, saygılar.